Programımızı katılımlarıyla.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'da düzenlenen Yurtdışı Müteahhitlik Hizmetleri Başarı Ödülleri töreninde konuştu. Sektör temsilcilerini tebrik eden Erdoğan, Türk firmalarının dünyanın dört bir yanındaki projeleriyle Türkiye'nin adını yücelttiğini ifade etti.
Türk müteahhitleri aynı zamanda güçlü mühendislik birikimimizi, iş yapma kültürümüzü ve güvenilirliğimizi de dünyanın farklı ülkelerine taşıyor. Türk inşaat şirketleri son yıllarda yurt dışında gerçekleştirdiği projelerle dünyanın en prestijli firmaları arasında yer almayı başarmışlardır. Firmalarımızın iş disiplini, örnek iş ahlakı ve kalite anlayışı şirketlerimizi küresel ölçekte aranan iş ortakları haline getirmiştir.
Türk inşaat sektörünün 1972 yılında başlayan yurt dışı faaliyetlerinde bugün gurur verici bir seviyeye ulaştığını belirten Erdoğan, güncel verileri paylaşarak dünyanın 138 ülkesinde iş aldık diye açıkladı.
Şimdiye kadar %90'ı bizim iktidarlarımız döneminde olmak üzere dünyanın 138 ülkesinde 12.816 proje kapsamında 557 milyar dolardan fazla iş almış durumdayız. Yakaladığımız bu ivmeyi küresel ekonomideki olumsuzluklara rağmen hamdolsun kararlı bir şekilde sürdürüyoruz.
Cumhurbaşkanı dünyanın en büyük 250 uluslararası müteahhitlik firması listesinde Türk firmalarının başarısını da vurguladı. Türk firmalarının sayısı açısından dünyada ikinci sırada olduklarını belirtti.
Listede yer alan firma sayıları itibariyle dünyada ikinci olduk. Önceki yıl listede 43 firmamız varken bu yıl aynı listede 45 firmayla temsil edildik. Burada şunu büyük bir gururla söylemek isterim. Küresel ticaret, diplomasi ve güvenlikte ezberlerin bozulduğu bir dönemde Türkiye ekonomisi dikkat çekici bir performans sergilemiştir.